Kışın hükmü, karla örtülmüş dağların yamacında keskin bir sessizlikle hissedilir. Rüzgar, beyaz bir örtünün altındaki ormanın çıplak dallarında ince bir melodi yaratır. Sanki doğa, derin bir uykuya yatmadan önce son bir şarkısını fısıldar. Gündüzleri güneş ışığı, kar kristalleri üzerinde parlayan bir mozaik çizerken, geceleri yıldızlar gökyüzünü bir mücevher gibi süsler. Ancak bu huzurlu manzaranın altında, toprağın derinliklerinde bir hayat döngüsü sürer. Kökler, kışın soğuğuna inat, yeniden uyanacakları günü bekler. Bu dağ yamacında, yamaçların kucağına kurulmuş küçük bir köy vardı. Köyün adı yoktu. Ona herkes Ayşe'nin köyü derdi. Çünkü bu köy, her şeyi göze alarak burada yaşayan ve herkese umut olan Ayşe'nin adıyla anılırdı. Bir gün bahar yaklaştığında ama hala kışın sertliği hissedilirken Ayşe sabah erkenden ormana gitti. Yükseklerdeki çam ağaçlarının altında dolanırken birden ayağa kaydı. O eski, karın altında görünmeyen taşlar onu bir uçurumun kenarına kadar sürükledi. Ayşe bir çığlıkla kayboldu. Onu arayan köylüler günlerce iz sürdü fakat hiçbir iz bulamadılar. Derin vadilere baktılar, karları kazdılar ama Ayşe'nin ne bir nefesini ne de bir işaretini bulabildiler. Onu kaybettik dediler. Yamaçların sert ve acımasız bir şekilde onu alıp götürdüğünü düşündüler. Ama gerçek bundan daha esrarengizdi. Ayşe uçurumdan düşüp derin bir kar tabakasına gömüldüğünde bir mucize olmuştu. Kar onu ölümden korumuştu. Ama Ayşe'nin bedeni derin bir uykuya dalmıştı. Tıpkı doğanın kış uykusuna yatışı gibi. O kış Ayşe orada kimsenin bilmediği bir mağaranın içinde derin uykusunda kaldı. Rüzgarın fısıldadığı eski hikayelere kulak verir gibi bedeni doğayla bir uyum içinde dinleniyordu. Çamların reçinesi ve karın saf soğukluğu onu koruyor, baharın dokunuşunu bekliyordu. Bahar geldiğinde güneş dağın üzerindeki son kar izlerini de eritmeye başladığında bir mucize gerçekleşti.
Ayşe'nin gömülü olduğu kar tabakası inceldi, mağaranın içine güneş ışıkları doldu. Ve o anda Ayşe'nin gözleri açıldı. Derin bir nefes aldı. Sanki ciğerlerine dolan hava yeni bir yaşam getiriyordu. Gözlerini ovuşturup ayağa kalktığında her şey ona yabancı ama bir o kadar da tanıdık geliyordu. Köyüne döndüğünde herkes şaşkınlıkla karşıladı onu. "Bu bir hayalet mi?" diye fısıldayanlar oldu. Ancak Ayşe'nin sıcak gülüşü, yorgun ama canlı bakışları onun bir hayalet olmadığını, yaşamın ta kendisi olduğunu anlatıyordu. Köylüler onun dönüşünü baharın bir hediyesi olarak gördüler. Ayşe'nin bu derin uykudan dönüşü, köydeki herkes için bir umut simgesine dönüştü. O yamaca artık Ayşe'nin uykusu derlerdi. Her bahar, karlar eridiğinde köylüler o yamaca bakar, bir tür dua gibi Ayşe'nin hikayesini fısıldarlardı. Hayat en derin uykularda bile var olur ve bahar her zaman yeniden gelir.